Bu sokak ve bu saatler benim için özeldir Ahmetciğim. Bilen bilir.
Abi sen beni ters bir yere götürmüyorsun değil mi?
Oğlum sen şimdi aşk acısı çekiyorsun ya.
Ha?
Sen sevdiğin kadınla tekrardan yüz yüze geldin ya.
Evet.
Seni çok eğleneceğim bir yere götüreceğim.
Hayır. Ulan sen beni yoksa öyle bir eve mi götürüyorsun? Starım lan ben. Biri fotoğrafımızı çekse Ahmet Kural öyle bir eve girirken görüldü. Yanında da iri kıyım bir adam vardı deseler ne yapacağız?
Tabii şimdi ben daha presentable giyindiğimden bir sıkıntı olmaz. Zaten ceketim de şeylerin ceketine benziyor. Beni en fazla pazarlama sorumlusu falan zannederler. Ama sen Ahmet, sen, sen kurtulamazsın.
Hakikaten mi lan? Sakın ha!
Lan Ahmet ya, oğlum kelin ilacı olsa kendi başına sürer lan. Tamam seni seviyorum da o kadar sevmiyorum oğlum. Zaten ben hayatta kimseyi o kadar sevmedim. Ahmet? Lan arkadaş ya, oğlum bunu yine açık bırakmışsınız. Bunu, bunu niye açık bırakıyoruz? Buraya insan düşer ya. Allah Allah.
Yerler mi lan? Starım lan ben. Ankara ile Kütahya sentezinden oluşmuş soluksuz bir kahramanım ben. Kimi düşürüyorsunuz? <laughs>
Lan Ahmet ne yapıyorsun orada ya? Oğlum buraya kapağını niye açık bırakıyorsun? Buraya insan düşer Ahmet ya. Hadi gözünü seveyim kalk gideceğiz. Daha Luna Park'a gideceğiz ya. Aa, sürprizi söylettin işte bana ya.
Yemin et. Gondolada bineceğiz mi lan?
Luna Park'a gidilir de gondola bilinmez mi lan? Balerinin eteğinin altından bile bakacağız. <laughs> Hadi oradan çocuk musun sen?
Melek! Melek! Melek!
Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar?
Evet, kayıttayız abiler.
Bu film hayatımızda ne gibi şeyleri değiştirdi? Ee, işin doğrusu televizyon sektöründe bildiğiniz üzere benim birçok başrolüm var.
Bir tane.
Ama e, sinema olarak ilk başrolüm.
Çalgı çengi var, olur mu?
İki. İkinci başrolüm.
Ya aslında şöyle bir şey, yanlış anlıyorsam kardeşim, yanlış söylüyorsam beni düzelt. Şimdi e, Ahmet demek istiyor ki bu film sinema sektöründe olduğu kadar normal hayatta da bize kendimizi önemli insan olarak hissettirecek yani.
Tabii lan. E, tabii Muratçım. Bizler önemli insanlarız oğlum. <laughs> Yani biliyorsun bizim aynı uçağa, aynı arabaya binmememiz lazım.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Allah saklasın bir kaza falan olsa film direkt rafa kalkacak.
Bizim seninle aynı anda röportaj bile vermememiz lazım kardeşim. <laughs> Allah korusun şurada bir deprem olsa, çatı üzerimize çökse, ikimize bir şey olsa film yalan oldu.
Allah saklasın kardeşim. Bizim kendimize dikkat etmemiz lazım oğlum.
Bence ben olmasam da film yalan olur yani.
<laughs> Sadi de buradaymış. Doğru söylüyorsun Sadi'cim. Sana bir şey olsa Allah korusun senin sahnelerini bir daha çekmek zorunda kalacağız.
Hayır yani bir doksanlık bir adam bulamazsak kostümlerini yeniden diktirmek zorunda kalırdık.
Hayır yani ayakkabılar da önemli. Murat Cemcir not al bunları. Ayakkabılar önemli.
Ee, bu arada e, ben filmde İbrahim karakterini canlandırıyorum.
Efendim ben de Erol.
Türkiye güzeli! Türkiye güzeli! Türkiye güzeli!
Merhaba hemşire, ne haber? Hemşire burada bacı der gibi oldu. Lütfen bir hata yok. İki anlamda da kullandım. Muhtemelen bir edebiyat sanatıdır, bilemedim.
Kardeşim ben hasta bakıcıyım. Ne hemşirenim ne hemşiren.
Nerelisin sen? Niye soruyorum ki ben bunu sana ya? Hacı sana ne soracağım ben ya? Şimdi ismi lazım değil. Sizin buralarda bir doktor vardı. Ne oldu ona? Nerede o?
Hangi doktoru?
Şimdi ismini vermek istemiyorum hani. Elf prenseslerini andıran ismine şarkılar yapılmış. Kim bilir zerre yeteneği olmayan nice platoniklere şiirler yazdırmış. Güldüğünde merhametin varlığını hatırlatan biri hani.
<laughs> Kardeş o neymiş be? Öyle biri kaldı mı?
Var bacım var. Allah seni inandırsın, gamzesine cinayet işlersin. Gözleri hipnoz saati bir sağ bir sol yapsın. Takip etmeye cesaret et, bittin. Geçmişe geri gönderir, bilinçaltını hortlatlattırır ha.
Yani dış görünüş her şey diyorsun.
İçi. İçini de ben bilirim onun. Vallahi bak, şimdi gördüm diye burada böyle övünüyormuş gibi oluyor ama olsun yani. Orası da saklı hazine.
Allah Allah.
Saklı hazine orası da. otuz bir yıllık çapkınım böyle ne, neyse. Yani e, ben hastasıydım onun ama öyle böyle değil yani ablacığım. Ee, yine bir şey yapayım dedim. Ben dedim teşekkür edeyim dedim. Aa! Yerinde yok.
Vallahi kardeş fizik tedaviden bir doktor ayağını kırmış. O olabilir diyeceğim ama erkek giyinimli, Amerikan güreşçileri gibi yürüyen, kaslı bacaklı, yağlı saçlı, çenesi tüylü, oğlan yüzlü bir kızdı o. Yani bahsettiğin gibi değil.
O senin gözünden görünen o. Senin gözünden. Bir sen benim gözümden görsen onun gözü. Ne?
Ay!
Ayağı mı kırılmış? Ne biçim hastane burası kardeşim ya? Sahip çıksanıza. Personeliniz değil mi bu kız sizin?
Ee, ne bileyim canım ben alçalıp göndermişler.
Sus, alırım alçıya her şeyinizi, her tarafınızı sizin. Kıçınızı kaşıyamazsınız. Tarihi eser diye müze müze dolaştırırlar sizi sergilerde. Nasıl oldu? Kim yaptı? Niye yaptı? Ne zaman yaptı? Niye bana haber vermedi? Ne biçim hastanesiniz?
Ee, şimdi şöyle olmuş.
Sus, bana cevap verme lan. Delirtme beni. Kazulet gibi diktin beni sabahtan beri burada. Niye benim vaktimi çalıyorsun sen?
Of!
Yenge anlam, vallahi anlamadım yenge. Şunu bir açık açık bir anlatsana tekrar ya. Tokat'ın hakkı yeniyormuş, onu anladım. Tokat kebabına başkaları sahip mi çıkmış? Tokat halkı olarak mağduruz yani. Allah aşkına kim çıkmış ya? Sivaslılar, kalabalık ve güçlüler. Ya yengeciğim neyi konuşuyoruz Allah aşkına ya? Bu konuyla ilgili ben ne yapabilirim? Benden ne istiyorsunuz ya? Canlı yayına mı çıkayım? Ya yenge ben ne işim var canlı yayında ya bu konuyla ilgili? Ne diyeceğim Allah aşkına ben canlı yayına çıkıp? Tokat kebabını kimseye yar etmeyiz, kimseye yedirmeyiz. Ya <laughs> yenge Allah aşkına siz bunu insanlar yesin diye yapmıyor musunuz ya? Allah aşkına yengeciğim şu arkadaşlara bir sorsana sen ya. Onlar düşünmüşlerdir ben hangi programa çıkacağım? Kimin programına çıkayım? Songül Karlı, Seda Sayan. Saba Tümer Tokatlı mıymış ya? Ha onu seviyorsunuz o yüzden çıksın diyor. Anladım anladım. Ya yenge Allah aşkına ya şu arkadaşlarla konuş bunun patentini matentini alsınlar ya. Sivaslılardan önce davransınlar yalnız bak. Affetmezler söyleyeyim.
Murat abi ziyaretçim var.
Mesut! Gardiyan mısın oğlum sen? Telefon var ya arasana.
Açmıyorsun ki abi.
Bir bildiğin var değil mi Mesut? Bir bildiğin var. Meşgulüm. Yok yengeciğim sana niye bağırayım ben ya? Bizim Mesut...
Merhaba.
Pınar? Sen... Yengeciğim ben seni daha sonra arıyorum tamam mı? Pardon ya. Abdurrahman eniştemle konuşmak istiyormuş telefonun diğer ucunda. Bir saniye bekle. İyi enişte işte ne olsun? Ha senden... Aldım enişte aldım aldım. Hı? Yedim yedim. Evet yedim. Bitti hepsi. Yok pekmez bitti, çemen kaldı evet. Onları da giydim evet. Altlı üstü giydim evet. Evet laci altta sarı üstte. Hı hı. Hı? Yok sarı altta giydiğim zaman pişik yapıyor. Evet. İki çift göndermen acayip mutlu etti beni. Mest oldu, vallahi güzel jest oldu. Ne geliyorsa başımıza incelikler yüzünden geliyor zaten. Yok tamam tamam enişte. Ne? Enişte ne diyorsun sen ya? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Ben onu kendim hallederdim. Ya gıyaben kız istemek nedir enişte? Sen kimi kandırıyorsun Allah aşkına ya? Gıyaben kız istemek diye bir kavram mı varmış? Ha istediniz bir de. Nasıl vermediler lan? Bana. Ay hasbam. Kimin kızıymış lan bu? Ha biliyorum. Ha. <laughs> Neyse şimdikini boş ver. Eskiden çok istiyordu. Ben de daha sonra istedim. Hallettik onu bir şey yaptık. Ee, e, enişte şey yapayım. Ben seni, enişte ben seni öpüyorum daha sonra arıyorum. Hadi, hadi, hadi.
Odan da biraz küçükmüş.
Vallahi yetiyor ya. Çok amaçlı kullanmıyorum zaten. Ee, yanlış anlaşılmasın tek amaçlı da kullanmıyorum. Ee, şey ben... E, e, sen nasıl buldun burayı ya?
Takip ettim seni.
Anlamadım.
Yani peşine takıldım işte.
Çok ayıp. Pınar ne yapıyorsun sen, takip etmeler falan? Korkutuyorsun beni. Duyduklarıma yemin ediyorum inanamıyorum şu anda yani. Takip etmeler falan ayıp ya. Çok ayıp ya.
Bence değil. Ya neyse ben sana teşekkür etmek için gelmiştim. Bir türlü fırsat bulamadım. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
Aynen Max Payne'en. Ben de senin yaptıklarını onaylamıyorum. Ama hoşuma gitti.
İyi o zaman kal sağlıcakla.
Ateş almaya mı geldin kız? Nereye gidiyorsun? Otursana iki lafın benimle kralım Pınar. Şşt! Pınar! Gitti ya la. Arkadaş ya o kadar da davetkar bir pozisyondaydım ha. Zamane gençliğini görüyor musun Cemil? Çok hızlı yaşıyorlar hayatı. Enişte ya of. Ahmet beni niye arar lan?
Feride ayağını kırmış biliyor muydun lan?
Yo senden öğren. Kapattı ya lan.
Feride ayağını kırmış haberin var mıydı?
Feride hangisiydi lan? Kapattı. Öğrenmiş.
Feride ayağını kırmış biliyor muydun?
Geçmiş olsun ya. Nasıl, iyi mi? Kapattı.
Feride ayağını kırmış biliyor muydun?
Yapma ya. Nasıl olmuş? Ciddi miymiş? Hangi hasta? Kapattı.
Feride ayağını kırmış haberin var mıydı abi?
Evet vardı.
Ne demek haberim vardı? Bana niye söylemedi? Onu geçtim sen niye söylemedin abi?
Geçen gece aradım. Çok çaresizim. Senden başka arayacak kimsem yok dedi.
Öyle dememiştir. Demez Feride öyle şeyler ya. Ekmekle sıyıracak kadar bile olsa hala seviyordur beni birazcık. Dese bile sen onu bana söylersin. Bile bile canımı acıtmazsın abi.
Utan diye söyledim Ahmet. Azıcık yüzün kızarsın diye söyledim. Ne yaşadığınız umurumda değil. Ama evlenme teklif ettiğin kız bakıma muhtaçken seni aramıyorsa... Vay haline Ahmet, vay haline. Ya hiç sevememişsin onu ya da sevdiğini gösterememişsin. Ya da...
Son toprağı da at abi. Hoca talkımı versin gidin. Hadi söyle. Ya da?
Ya da... Ya da en kötüsü. Sen hiç sevilmemişsin be Ahmet. Sen hiç sevilmemişsin.
Kardeşim bugün burada ne toplantınız var, var mı?
Topla lan topla. Kaç, kaç, kaç. Dur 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 lan dur sakin ol. Oğlum sen bizim ağzımızı mı arıyorsun lan Boomcu Onur? Şş, bana bak biz zaten burada toplantı yapıyorduk. Sen geldin oturdun. Nereden buldun lan burayı?
Kısmet tamam mesela. Bu gördüğünüz ne kadar bilginiz var mı?
Kaç taşlı lan bu? Frodo bile görse yemin ediyorum çatlar nazara gelir geberir gidersin lan. Nereden buldun bunu lan?
Nişan yüzüğü.
Oğlum sen nişanlı değil miydin lan?
Değilmişim.
Ay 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 söz gelmiyor. Uyandırmamış. Nişan vardı benim nişanım çıktı.
Hayırlı olsun kardeşim. Yalnız yüzüğü ters takmışsın. Kadın yüzüğü o.
Nişanlımın yüzüğü. Kendimin yüzüne verdi, babasının sözü kendisi aldı. Kaybettim diye benim nişanlım yüzüğü lan. Bu numaralara düştüm mü? Bu sizin ayıbınız.
La arkadaş şu yüzüğü satsak buradaki herkesin nişanını, düğününü yaparız ha. O nasıl bir yüzük ya? Vallahi gözüm alıyor, bakamıyorum ha.
Elinden tutmadınız hiçbiriniz. Sahip çıkmadınız. Az daha ekibimden aydırmak arası olacaktım. Filmi izleyene kadar inanmadınız mı?
Onu hiç hatırlatma, çok moralim bozuluyor.
İki bin liraya satarım dedi galiba lan. Oğlum bu çocukla konuşmak zihin açıyor ya. Ortaya belli belirsiz kelimeleri atıyor. Onlardan anlam bütünlüğü içerisinde uygun bir cümle kuruyorsun. Bir nevi beyin jimnastiği yani.
Anlatayım ya, dinleyin o günü. Nişan Sana dedim, tam tamamen gibi bir şey. Birisi küçük değil mi? Birisi top, küp şeker. Bu ne ya? Nişanlım baklava yaptırıp gelen akrabalarım var benim. Bizde nişanlı takı takamaz normalde.
Yalnız nişanda takılanlar kız tarafının olur Onur.
Nişanı attığın zaman o külçeler gider bilesin.
Küp şeker, onlar da mı?
Ben kız tarafının o kadar çirkinleşeceğini düşünmüyorum. Küp şekerleri kesinlikle sana geri verirler Onurcuğum. Muhtemelen onlar küp şekerlerin sırrını çözmekle meşguldürler ya. İlk akla gelen olabileceğini düşünmemişlerdir bile.
Lan arkadaş olaya bak ya. Kız alıyorsun küp şeker takıyorlar ya. Ailede bir isteksizlik var sanki. Sanki son dakikada aramışlar da evden çıkarken eline ne geçerse onu almış onu takmaya götürmüş gibi.
Baklava getiriyor diyen var lan.
Süt getiremem, meyve suyu, kolonya.
Ama erkek tarafı geçmiş olsuna gelmiş. Kız evinin kederini paylaşıp teskin etmeye gelmişler yani.
Arkadaşım siz daha önce hiç kız aldınız mı lan? Sülalenize hiç gelin geldi mi sizin?
Mitos mu öyle? Tabii geldi. Ama böylesi çalışmaya ailece şaşkınız. Bir ay şaşkın tabii bir, bir çalışsak.
E anlat bakalım bundan sonra ne oldu? Şşt, bana bak, külçelerden birini atsaydın ya cebine.
Dördünü aldım oğlum. Sonra babası geldi. Kapıda kurmaya başladım. Evet, enteresan dedi.
Ne dedi lan, ne dedi?
Ne, tutun kabul Gördüğüm yanık. Benim sosyal deney olarak çıktık. İşimi kızın gönlü var dedi. Artık sen kendine S S K işi havalı olsun.
Ne dedi, ne dedi?
Kardeşim senin bu kayınbabadan ne değişik, ne saçma sapan bir insanmış ya. Kucağında külçe altın olan adama S S K'lı iş nedir ya? Bu nedir ya?
Bu yüzden böyle giyindim. Verdim kararımı. Beş çocuk hayalim gerçek olacak. Hayalimdeki mesleği buldum.
Lan arkadaş bu adam geçen ay benim hayalimdeki mesleği yapıyordu. Ondan sonra sıkıldı bıraktı. Allah bilir bunun hayalindeki meslek bundan daha iyi ne olabilir acaba? Ne o, ne?
Otobüs şoförü.
Onurcuğum, senin ben cibilini cibiliyetini sağdan soldan sikeyim, önün arkan başkasına kalsın. Otobüs şoförü dedi ya.
Lan amına kodumun tombul pigmesi. Rahat, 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 rahat. Patlayıcı var burada lan, bir rahat durun ya.
Bırak bunu, ben keseyim şunu şuradan.
Olsun olsun. İçindekini dökmüş oldun oğlum, fena mı?
Efendim bu adam bütün malımızı, mülkümüzü saçma sapan hayalleri yüzünden yedi bitirdi.
Efendim, yaptığımız iş kurgusal olduğu için saçmalık işin doğasında var zaten.
Beyefendi bir karışmayın, size de söz vereceğim.
Hay hay efendim.
Ben adamla bütün bağımı koparıp babacığımın evine dönmek istiyorum.
Tek sebep bu mu?
Ay yok, babam bir dediğimi iki etmez. Geçen hafta vapur dedim, vapur aldı bana.
Vapur mu?
Efendim, bunlar Egeli olduğu için denizin üzerinde yüzebilen her şeye vapur derler.
Ay denizin üzerinde vapurdan başka bir şey de mi var?
Bakın, yaz kızım. Vapur dediği en fazla sandal. Yaz kızım, yaz bunları yaz.
Bak atarım seni. Kızım bu adam yazdı diye yazmıyorsun değil mi?
Hayır efendim.
Başka?
Ee, bir de biz evleri ayırdıktan sonra bu Denizli'ye gelip gelip evi gözetlemeye başladı uzaktan. Bu normal birinin yapacağı davranış mı efendim?
Efendim, ona teknik olarak gözetledim demeyelim. Bende ileri derecede miyop var. Evinin karşısına gittim, mal mal bir saat baktım. Hiçbir şey göremedim, döndüm. Yaz kızım. Mal mal baktı, döndü yaz. Bir de teknik olarak gözetleyemedi. Onu da yaz. O da önemli. Yaz bunları.
Bak gerçekten atarım. Kızım yazmıyorsun değil mi?
Hayır efendim.
Araya girmeyin.
Başka bir şey var mı hanımefendi?
Var. Bir de son zamanlarda kocalık görevlerini yerine getiremez oldu.
Hey koç!
Ha, bu işten önce söylemesi ayıptır. Yani pil reklamlarındaki iyi örnekler gibiydi ama ne zaman bu işe başladı, sirkede bekletilen yumurtanın fırçalanmayan tarafına benzedi.
Tüh, Allah belanı versin senin.
Efendim madem öyle hodri meydan diyorum. Kendimi aklama şansı verin bana. Alnıma sürülen bu kara lekeyi temizleme fırsatı verin. İstirham edeceğim, istirham edeceğim.
Ne diyorsun beyefendi sen?
Hanımefendinin iddiasını çürütecek gerekli kanıtlar şu an yanımda hazır. Ben de hazırım. Eğer hanımefendi de hazırsa izin verin göstereyim. Göstereyim efendim.
Ne diyorsunuz?
İzin verin lütfen.
Terbiyesiz. Alın bunu dışarı.
Yaz. Gerekli kanıtlar yanımda. Bunları yaz. Durun lütfen. Yapmayın ama mübaşir kardeşlerim.
Bu kız sana dönmeyecek Hakkı. Unut onu beceriksiz.
Hürmetler, hürmetler sevgili kayınpederim. Ee, bakın e, yaz kızım yaz. Ee, önümüzdeki ayın on dördünü erteledim. O haftaya kadar izinliyim. Yaz bunları yaz.
Aa, Hakkı ne oldu lan, erken çıktın?
İki dakikada sabote ettim.
Hakim boşamadı o zaman.
Boşanmak yok Şenol. Öyle bir şey yok. Sil kafandan. Sabiha'yı kolundan tutup tıpış tıpış evine götürüyorum. Şu film işini tutturalım. Ondan sonrası kolay. Hadi işimize bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet teyzeciğim, dediğim gibi kamera arkası için belgesel çekiyoruz. Rahat ol yani, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Heh. Üç, iki, bir. Ee, oğlunuz Boomcu Onur'u bize nasıl anlatırsınız acaba?
Onur buma gönül verenlerden. Aslında bumculuğu ülkemizde bir yere getirmeye çalışanlardan bir tanesi. Bizim evde bazen bumcularla bir araya gelip ülkenin ses işçiliği hakkında kafa yorar. Buldukları yeni bum tutma stillerini birbirlerine gösterirler. Aslında boyu kısa. Onun bir dezavantaj ama o bunu hiç hissettirmiyor. Çalıştığı işlerde de uzun boylu aktör yok. Ona dikkat ediyor. Tabii ki mesleğini başlarda yadırgadık. Magazinlerde seyrediyoruz o dünyayı. Acaba kendini bozar mı, kaptırır mı dedik. İçki, kumar, karı kız. Mumu her gece başka yerde söndürür mü diye düşündük. Hala da düşünüyoruz. Genç çocuk. Mukayyet olmak lazım. Size emanet ediyorum. Büyüklerisiniz, sahip çıkın ona.
Peki teyzeciğim, tamam. Tamam, sağ ol. Bir tane de adam akıllı röportaj ya. Bir tane anasını satayım.
Hiç değilse sevdiği işi yapıyor.
La Boomcu Onur. Bütün fantastik kurgu karakterlerin bir yana, insanın çocukluk hayali belediye otobüs şoförlüğü olur mu lan? Kaptan olur, astronot olur, pilot olur. Misal benimki kozmonot. Yani Rusça konuşan astronot.
Sen?
Pilot ben.
Sen?
Bilim adamı olacaktım ben. Gayretli bir şekilde çalıştım, Ö S S'ye girdim, kaydırma yapmışım. Ama kendi çapımda bir şeyler yapıyorum şu anda.
Yok kardeşim, kaydırmayı yapan sen değilsin. Kaydırmayı senin baban ya.
Beyler, bana odaklanın. Güzel günah çok güzel insana hayatını gerçekleştirir. Kabul edin beyler, biz insan insanlar değiliz.
Haklı.
Doğru.
Beklenti düşürmek kimine yenilgi kimine göre başarıdır. Önemli olan bakış açısı.
Ve?
Ve otobüs şoförü olacağım ben. Elimde direksiyon, altımda kocaman otobüs. Arkamda bana hemen güzel İstanbul'u. İnsanlar peşimden gelecek, el edecekler bana. İki metre elimden koşacak, peşimden koşacaklar.
Lan arkadaş var ya şu anda resmen o anları yaşıyor bak. Bak bıyıkları gürleşti, bıyıkları terledi, olaya bak. Yaşıyor.
Belki hemen körüklü otobüs verirler bana. Kendimi geliştirdim, kim bilir çift katlı otobüs verirler bana. Bir olmanın hayrına binirim. E, tonla insan var. Bir kişi bir beleşimse ne olur? Hayır duvarsa alırım.
Oğlum meslek lan o, meslek, meslek. Allah Allah. Adam otobüs şoförünü süper kahraman <laughs> zannediyor lan.
Arkadaşlar yer verdi, ben bile görüyorum. Gençler yatak yemez, yemezler.
Trafiğe kızdı herhalde, küfrediyor. Anlamıyorum ki.
Kalk ayağa kalsın ver. Biraz saygı. Başka bir şey değil.
O yüzden mi böyle giyindin lan? Topalak. <laughs> Adam kostümünü çekmiş de gelmiş.
Boş boş konuşma, akşama bozmayın lan. Akşam çok trafik olmaz, yaşlılar evlerine bırakırım. Zaten benim otobüste yaşlılar ak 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 mamülü. E zaten Erzurum'da yer verme. Makul olacak.
Erzurum nereden çıktı lan?
O kadar topçuluk ben yapayım. Toprağın hesabı çıkıyor değil mi? Hayalimde gerçekten bir güç altın vereceğim. Şimdi soruyorum hangisini seçeyim?
Onurcuğum haftada en az üç gün kardiyo, sağlıklı beslenme ve A K M, antrenman koçu Münir. Beş ay sonra annem bile tanıyamaz seni. Bana gel yavrum, gel bana, gel bana.
Haftada üç gece en az paso dışarıdayız kardeşim. Abur cubur, sağlıksız yaşam, damlan kobran, fuck body, çak body, kalk body. Ahmet Kural'ın kredi kartı kadar eğlence vaat ediyorum sana. Beş ay sonra ananı babanı bile tanımazsın. Bana gel bumcuk, bana gel.
Şşt, şşt, beni seç. Haftada en az üç gün nezarethane. Her köşe başında muhakkak kimlik sorgusu, full adrenalin ve bilimin kapalı kapılarını aralamayı vaat ediyorum sana Onurcuğum. Sen yeter ki beni seç. Beş ay sonra baban ananı tanımaz. Niye güdümlü bakıyorsun kardeşim? Yanlış anlama. Sen şimdi yeni işine kavuşacaksın ya. E kızı da alacaksın. Jet sosyeteye gireceksin. Baban da kayıp şehir Atlantis'i keşfetmiş olacak. Dönüp bakar mı lan sonra Çatalca inciyi söğütlerine?
Lan var var taş bir adam var. Kon kızımdan. E ben şimdi anamın formu D N A sistemi istersen.
Lan güdümlü yanlışlık. Niye saldırıyorsun hemen? Ben o adamı dedim. Şöyle düşün. Hayatta ilk defa çikin fajita tadan adam yer mi lan haşlanmış bodur köy tavuğunu?
Yer. Yer kardeşim yer. Onun da meraklıları var.
Allah belanı versin seni.
Ama ben bunu öldürürüm. Adam öldürürüm. Hapse girer. Onları öldürürüm. Adaletsizlik.
Tamam lan bumcuk. Kendisi kaybetti. Seçme onu. Tamam. Biz madem o kadar istiyorsun biz sana bir güzellik yapalım.
Altı yaşında saklanmak, öyle bir saklandım ki adam soba diye bağırdı adam. Ağlamaya başladı. Nasıl koymuş on iki, on iki sene saklanmadı kışı bıçak. Kaçtım, mahalleden taşındım, okul değiştirdim. Abi bıyık sakalı, te telefonla bile çıkmadım. Kız yaptım, böyle bir adam.
Arkadaş, şu masada güzide memleketimizin bir coğrafi bölgesine yetecek hatta artacak kadar arızalı adam var ya. Nasıl sobelendin lan?
Herif çok değişmiş. Ben altı yaşında değil, o, ben oyum. Hiç değişmemiş ki, herif tanıdı.
Şöyle yapalım bak, yarın sabah benimle bir pastanede buluş. Ben de şu işin bir ayrıntılarını iyice bir öğreneyim. Ona göre bir şey yapalım.
Tamam abi, bunu avaz kabul et.
Şş, bana bak lan, eğer harbiden otobüs şoförü olursan bizim mahalledeki üniversite öğrencilerinde belediye bursu almasına referans olursun değil mi?
Yapmam böyle şey. Hakikaten alsın bursu. Ben birlik ve düzen götürmeye gidiyorum. Hadi kalın sağlıcakla.
Şimdi Salih abicim, sen üç aylığını çekmiş teyze kılığına giriyorsun, tamam mı? İtiraz istemiyorum, benziyorsun çünkü. Bankaya varınca da...
Ben yokum. Çeyrek altın iki yüz dolar oldu mu lan?
Yok yok, o kur düştü o ya. yüz doksan kaç? yüz seksen.
Tamam, beni ilgilendirmiyor. iki yüz dolar ya da değil. Benim için arası yok zaten. Hadi ben gidiyorum. Birazcık müzik. Sadece birazcık müzik. Tek isteğim.
Koyduğumun pekmesine bak, geldi bozdu planı ya.